Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Teste başlamadan önce yanına puanlarını yazabileceğin bir kağıt kalem almayı unutma. İyi seyirler. Çocuk sahibi olmak istiyor musun? Mutlu bir çocukluk mu geçiriyorsun? Çocuğun olsa ona hangisini söylerdin? Aşağıdakilerden hangisini çocuğuna yedirirsin? Ebeveynlerinle tartışıyor musun? Sana göre nasıl bir çocuksun? Ailenle en çok hangisini yapmak istersin? Çocuğun olmadan önce ebeveyn eğitimlerine katılmak ister misin?
Çocuğun yanlış bir şey yaptığı zaman ne yaparsın? Çocuğun ağladığı zaman ne yaparsın? Kendi anne ve babanın ebeveynliğini nasıl buluyorsun? yüz on yüz doksan puan arası. Ebeveyn olmak güzel olduğu kadar da zordur. Zor yanlarını gördüğün zaman sorumluluktan kaçabilirsin. Çocuklar birer çiçek gibi bakım ve özen ister. Bu zor süreç yerine kendine ve hayatına öncelik verdiğin için ona yeteri kadar iyi bir ebeveynlik yapamayabilirsin. Doğumdan önce başlayan bu sürecin en az on sekiz yaşına kadar süreceğini düşünürsek, bu zaman aralığında epey zorlanacaksın gibi görünüyor. Unutma, çocuk demek kendinden ödün vermektir. iki yüz iki yüz seksen puan arası. Cevaplarına göre çocuğunu şımartmaya meyilli olan bir ebeveyn olacaksın. Çocuk bakımının zor olduğunu anladığın zamanlarda kolaya kaçmaya çalışabilirsin. Bu durum çocuğunun yanlış yetişmesine sebep olabilir. Çocuğuna zarar vermek illa onu dövmek anlamına gelmez. Ona yeteri kadar vakit ayırmadığın, ihtiyaçlarının farkında olmadığın zaman da aslında ona bilinçsizce zarar vermiş olursun. iki yüz doksan üç yüz yetmiş puan arası. Kendi çocukluğunda ailenle yaşamış olduğun problemler senin kendi anne ve babandan çok daha iyi bir ebeveyn olmana sebep olacak. İnsanlar kendi ebeveynlerine göre şekillenir. Ailenin yanlışlarını fark edip bu konularda onlarla tartışman senin neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bildiğini gösteriyor. Bu yüzden çocuğun konusunda daha eğitimli ve farkındalığı yüksek bir ebeveyn olacaksın. Ayrıca zorluklardan yorulduğun zaman olsa da sonuçta çocuğun için gerekenleri yapacaksın.
üç yüz seksen dört yüz kırk puan arası. Tebrikler! Bu testin en iyi ebeveyn adayı sensin. Verdiğin cevaplardan çocuğun için doğru ve yanlış ayrımını yapacak, ona yol gösterecek birisi olduğun anlaşılıyor. Çocuklar için en önemli olan şey iletişimdir ve sen de bunun farkındasın. Oyuncak veya çikolata ile bir çocuğun sonsuza kadar mutlu olamayacağını biliyorsun. Bu nedenle çocuğun için eğitimler alıp kitaplar okumaya hazırsın. Çocuk yetiştirmenin zorluğunun bilincindesin. Birçok insanın aksine onu şımartmak yerine yaptığı yanlışları söylemek, ahlaki değerlere verdiğin önemi gösteriyor. Kısacası bize göre sen bu işi yaparsın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer testlerde buluşmak üzere.